Bilmiyorum.
on bir bin dört yüz iki T L.
Çok. Çünkü bu ülkemiz çok güzel, dört dörtlük. Dört dörtlük geçiniyor insanlar oğlum, dört dörtlük olur mu?
Peki şu anda gelecek
Çok fazla verdi onu, milletvekillerine versin, kendiciklerine versinler, kendileri alsınlar onu.
Peki şu anda kira artışları, zamlar nasıl olur?
Ben o kadar dertliyim ki annen sana kurban olsun yavrum. Ben konuşursam, ben konuşursam buradan Silivri'ye giderim, konuşmayayım yok.
Hakaret küfür olmadığı sürece sıkıntı yok.
<laughs> Yok. Yok oğlum yok. Ülkemiz bitmiş. Şu an hastaneden geliyorum. Hastanenin önünde sema hastası çocuklar. Ah, dayanamadım. Oturduğum yerden kalktım. Gelirken köprünün üstüne on lira attım. Su aldım beş lira kaldı. Onu burada yine istiyorum ki hepsine bir şey vereyim ama yok Nat. beş bin altı yüz lira maaş alıyorum. Bağkur emeklisiyim. Eşimden alıyorum. İnsanlar dilenci oldular oğlum. Ülkemizde biz dilenci olduk. İkinci sınıf vatandaş olduk. Suriyelileri bakıyoruz, kendi vatandaşımız aç, susuz, işsiz. Üç tane yüksek okul okumuş kızım işsiz. Daha ne diyeyim ben sana? Hiç çok şey var hem de de şimdi sinirlendim mi de unutuyorum ne diyeceğimi de. Sen sor, ben sana cevap vereyim. <laughs>
Peki ablacığım, sence eski bayramlar var mı?
Yok. Nerede? Nerede eski Bak- şu Bakırköy'e meydana geldim de diyorum ki ben Bakırköy'ü özledim. Evden çıkamıyoruz oğlum. Araba paraları almış başını gitmiş. İndi bindi taksi kırk lira. Ben abiye kaç lira verdi geleceğim? Bir dünya para. Öyle ya. E, otobüse biz iki saat otobüs bekledim. Otobüse binmek için yürüdüm bir otobüs aradaki mesafeyi. Düzen yok. Ülkemiz yıkıldı ama milletimiz akıllanmadı. İnsanlar hak ettiği gibi yönetilir yavrucuğum. Hak ettiği gibi de yönetiliyor. Yazık, yanarım yanarım, Atatürk'üme yanarım. Bu cumhuriyetçilere yanarım. Başka bir şeye yanmıyorum. Size kolay gelsin yavrucuğum.
Çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Hoşça kal.
Asgari ücrete gelen yeni şeyden haberiniz var mı? Yeni zamdan.
Hayır, gelmiş mi?
Yeni asgari ücreti bilmiyor musunuz?
sekiz bin beş yüzdü.
on bir bin dört yüz iki T L.
Ay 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 maşallah maşallah.
Çok mu geldi?
Yani az yine de bu hayat şartlarında.
Çok diyorlar.
Çok.
Çok yapmışlar diyorlar.
Vay işte dalga geçiyorlar yani bence.
Evet.
Bence dalga geçiyor. sekiz bin dokuz yüz, iki bin lira bu hayat pahalılığında. Rezalet yani.
Nasıl olacak? Nasıl yapacağız şimdi?
Ya en azından bir on dört bin falan yapsalardı. Yazık.
on dört bin mi?
Evet.
Herhalde bir on dört bin olsaydı ev fiyatları iki milyondan bir beş milyon falan. Evet, çıkardı.
Ya ev fiyatlarını falan geçtik artık. Her şey uçmuş gitmiş yani.
Yani artılan her bin lira asgari ücrette evlere bir milyon para koyuyorlar.
Öyle mi?
Öyle değil mi?
Bilmem. <laughs> Ev almayacağım için hiç haberim yok.
Sizin zamanınızda evler ne kadardı?
Valla bizim zamanımızda evler yüz bin. yüz, yüz bin değil, yüz lira falandı.
yüz lira falan.
Evet.
Şimdinin yüz bini diyelim.
Aynen. yüz bin.
Şimdinin yüz bini ama.
yüz bine nerede canım ya? yüz, yüz bine ne alınır?
Şimdi yüz bine ne alabiliyoruz?
yüz bin, beş bin dolar falan oluyor. Öyle değil mi? beş bin doları bile karşılamıyor yani. Dolar yirmi binde yirmi üç mü oldu, yirmi dört mü oldu? Öyle bir şey.
Peki şu an gençlerimiz evlenmeye kalksa nasıl evlenecek?
Vallahi çok zor. Çok zor.
Her şey çok pahalı, her şey. Karı koca çalışsalar bile yetmez bence.
Karı koca galiba gününü kurtarmak için çalışabilirler ancak. Bugünüm kurtulsun, bugün doyayım yeter.
Karın tokluğu. <laughs> Çok kötü vallahi. Ama maşallah herkes de alışverişte bakıyorum da ben dahil.
Yıllardır bütün paralarını bayrama sakladılar.
Vallahi billahi yok yok bayram hariç her zaman böyle. Hele bu Bakırköy aman Allah'ım yarabbim ne var bedava sanki bedava.
Her zaman böyle evet.
Her şey çok pahalı.
Peki.
Ama yine de mecburiyetten çıkıyorsun, alıyorsun. Yani kendi kudretine göre, kendi şeyine göre almak gerekiyor yani.
Evet.
Yaşadığın sürece, yaşadığın sürece yani evde oturulmuyor.
Mecburen ne için çalışıyoruz?
Tatile de gitmek lazım. Her şey, her şey. Ama çok kötü. Tatile mi? <laughs> Düşünüyorum. Düşünüyorum yani. Ama uçak fiyatları falan çıkmış. Aman Allah'ım ya Rabbim.
Otel otel fiyatları?
Otel fiyatları hepten çıkmış yani. Uçmuş.
Şimdi yabancılar.
Geçen sene Bodrum'da ben anca sezon sonlara gidiyorum.
Evet.
Şimdi doğruyu söylemek gerekirse.
Şöyle hafiften bir estiği zaman gidiyorsunuz.
Sezon sonu Eylül yirmisinden sonra.
Evet. Evet.
Eylül'ün yirmisinden sonra bütün herkese duyurum. Eylül'ün yirmisinden sonra gidin. O zaman fiyatlar yarı yarıya iniyor. Ben öyle yapıyorum. Bodrum'a Eylül yirmisinden sonra gidiyorum ve de çok da güzel.
Mantıklı.
Çok da yani geçen sene dört yüzdü.
Sakin, güzel.
Herhalde bu sene sekiz yüz falandır.
Ben üç sene önce
E o Eylül sonunda, yani Eylül yirmiden sonra diyorum.
ben üç sene önce gittiğimde üç sene üç sene önce gittiğimde e, dört günlüğüne şey büfe, e, üç öğün yemek dahil altı yüz T L vermiştim.
Bedava. Bedava nerede canım?
altı yüz T L vermiştim.
E, plajına gidiyorsun, Bodrum plajına. Mesela dört yüz lira ödedim. E, plajda bir şemsiye, bir şezlong, e, iki yüz elli liralık e, yeme içme yapacaksınız.
Evet, işlerde öyle.
Şezlongla e, şemsiyeye para almıyorlar. Geçen sene öyleydi. En lüks beachleri. Bodrum sahil, plaj.
Evet.
Bilirsiniz, bilmiyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Ondan sonra iki yüz elli T L'lik yiyecek. Zaten bir hamburger, bir meyve suyu e, içiyorsunuz. iki yüz elli T L. İşte akşama kadar plaj, şemsiye bedava. Ama tavsiyem Eylül yirmisinden sonra tatile çıksınlar. Tabii gönül ister ki şimdi gidilsin ama bütçe.
Zor. Şimdi e, yabancı ülkeden gelen vatandaşlarımız gider anca.
Anca şimdi onu diyorum, mağazalara e, genelde Araplar, işte şeyler, e, İranlılar e, dolarlarını bozduruyorlar. Direkt mağazalara. Çünkü o kadar bedava geliyor ki onlara.
Benim de burada benim de burada soru sordum. on kişiden dördü Türkçe cevap veremiyor bana.
Nasıl?
on kişiden dördü yabancı çıkıyor soru sordu.
Evet. E, onlara bedava şimdi.
Hep denk geliyor.
Türkiye bedava yani. Çok ucuz. Böyle. Ne yapalım?
Çok teşekkür ediyorum.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Yorumlarınız için çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hayırlı günler.
Yok, hiç yorum yapmayalım. Artık bu ülkede hiçbir şeyle yorum yapmak, konuşmak çok yersiz.
Peki asgari ücretin değişiminden haberiniz var mı?
Var tabii ki. Gündemi takip ediyoruz ama bu ülkede artık yorum yapmak, bir şeyleri üzülmek, sevinmek çok anlamsız. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Yok.
Ne kadar olduğundan?
Hiç bilmiyorum.
on bir bin dört yüz iki T L.
Evet.
Nasıl?
Bence çok az. Yani gerçekten yani çok çok az. Nasıl olacak bu insanların halini onu da bilmiyorum ama yani gidiyorsun ufacık bir şey alıyorsun. Yani markettir, carttır, curttur, hani ıvır zıvırdır. Çıkamıyorsun yani içinden.
Evet.
Yani on bir bin beş yüz ne kurtarabilir ki?
Kaç olması gerekiyor sizce?
Yani on beş normal bence.
on beş.
Evet.
Peki on beş yaptıklarından sonra tabii zamların gelmemesi gerekiyor. on beş yetmesi.
Tabii, tabii, tabii. O zaman e, zamların sabit bir şekilde durması gerekiyordu yani.
Zamlar yerinde durmadı sürece.
Her gün zam geliyor yani, zam zam zam. Yani zenginin zaten umurunda değil, fakir burada. Ne oluyor?
Yani şimdi halk diyor ki istediği kadar diyor asgari ücreti yükseltsin.
Tamam.
Asgari ücretten sonra diyor yani her bin lirada diyorlar evin üzerine bir milyon koyuyorlar. Mesela sekiz bin liraydı, ev oldu sana üç milyon.
Tamam. Tamam.
E şimdi ne yaptı? on bir yaptı, ev oldu sana beş milyon.
Yani yükselttikçe o şekilde de orada da yükseliyor. Ne olacak bu insanların hali onu da ben de bilmiyorum yani.
Yani alım gücü yükseldikçe düşüyor.
E vallahi Allah yardımcıları olsun yani. Ya hak ediyorlar yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten hak ediyorlar bizim insanlar. Yani Allah onları iflah etsin, ne diyeyim yani.
Çok teşekkür ediyorum yorumların için abi. Çok sağ ol.
<laughs> Allah'a emanet.
Ülkemiz için, milletimiz için.
Soralım abi.
Sor abi, ne soracaksın?
Biliyorsun yeni asgari ücreti.
Yeni asgari ücreti biliyorum işte. Asgari ücret de zaten sıfırlandı şu anda. Verdikleri asgari ücret bin dört yüz iki T L neye yetecek ki yani? bin iki yüz, iki yüz mü, bin yüz mü pardon ya yanlış anladım.
on bir bin dört yüz iki.
on bir bin dört yüz iki T L şu anda sıfıra sıfır, elde sıfır. on yedi bin lira kira istiyorlar. Ben nasıl geçineceğim yani?
Yani.
Yani adam e ne yapabilir mi?
Bir kişi olarak ne yapabilirim?
Sıfıra sıfır işte, bir şey yapamam yani.
Peki eski bayramlar var mı sizce?
Eski bayramlar, şimdi bazı arkadaşlar böyle röportajlarda diyor ki işte şimdi her şey var, yaşam güzel ama bu doksanlı yıllarda ben buralardaydım. Ee, tek başıma çalışıyordum. Hem kendimi geçiniyordum, hem ailemi geçindiriyordum. Hem de arsa alıyor idim. Şimdi ne alıyorum?
Bayram tatiline gidebilecek miyiz?
Bayram tatiline gitmek bir yana, evden dışarı çıkmak, kendimizi hapis etmek kararı aldık yani ailece.
Bayramda.
Evet yani
Yani başka bir şey yapamıyoruz diyorsun.
Ya on bir bin iki yüz, on bir bin dört yüz iki lirayla ne yapabiliriz? Ekmeğin on lira olacağı bir yerde on lira, altı liraya satılıyor şu anda.
Evet. Yükseliş geldi. Ekmek on lira olur büyük ihtimal.
Peynirin iki yüz elli lira olduğu yerde nasıl gideceğini söyle.
Porsiyonlarımızı ufaltmalıyız.
Porsiyonları ufat da ya biz de canız yani, ufaltacaklar ufaltsın. Biz niye ufaltalım yani?
Öyle diyorlar bize de. Ne yapalım?
Ee, öyle diyorlar da yani bilmiyorum yani ülkemiz eh, sağlıklı bir gidişatta değil. Aslında o eskiyi kötüleyen zatlar, eskiye kötü gözle bakan zatlar aslında onlardan kendine pay çıkartıp daha güzel şeyler yapabilirlerdi. Dolayısıyla o, daha, daha doğrusu hep başkalarından üzerine yaşamayı taahhüt ettiler. Şimdi üretim yok, ekim yok, biçim yok. Pirinç dışarıdan, bulgur dışarıdan, mercimek dışarıdan, saman dışarıdan, hayvan dışarıdan.
Her şeyi dışarıdan alıyor.
Kendin yapacaksın.
Çok teşekkür ediyorum abi. Çok sağ ol.
Neyse.